Finish. Hayır arkadaşlar. Araba yarışı oynayacağız. En son buraya gelmiştik biliyorsunuz. Yarış oyunu zaman karşı koyduğunuz her zaman maksimum söyleyebilirsiniz. Yok yok yok, ben almayayım. Ben arkadaşlar tüpleri severim. Tüpler. Vın vın vın. Uçalım uçalım uçalım. Abi. Bu arada arkadaşlar aralarında noob olduğumu söyleyeyim ama ben araba sürüyorum. Ama bir şeyler denerim. Of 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 of. Çok iyiydi. Abi ters gidiyorum. Hop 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 hop. Oo, arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar. Oha oğlum başım başım döndü. Abi çok yaklaşmıştık bu arada ya. Bir de klasik deneyelim. Arkadaşlar aslında e, bana tüpler daha kolay geliyor. Ama klasiği de deneriz. Yalnız klasik daha kolay geliyor. Şu engellere çarpıyorum ya, onlar bana çok geliyor işte. Vın vın. Oğlum oğlum. Hadi bakalım. Hop hop. Hop. Gidiyor muyuz? Yes be. Okey. Aa, şimdi çöl yok, yok, çöl olmasın, çöl olmasın. Çöl olmasın arkadaşlar. Tüp mü olsa? Lan bir kere de şu olsun lan. Neyse. Oradaki ben videoyu çektim ama video kaydı almamış. Neyse. Sağa sola gidiyorum. Abi, abi. Gidiyorum. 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 Bas, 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 bas. Aa! Evet arkadaşlar. Yalnız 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 altta bir parkur gördüm ben. Oha bu ne?
Yok, eğlencesiz. Çık çık. Çık çık çık. Ortadaki parkura girmek istemiyorum. Sana göbek saldırısı. Arkadaşlar bize bunu verdi. Zaten yok muydu lan bizde? Aa. Neyse. Abi. Şu ortadaki parkura nasıl gideceğiz bir? Aa. Ya abi şunu deneyeceğim ya. Hadi başla bir şey yok. Çok ha. Okey. Arkadaş yok. Bu kim? Bot yok. Bot yok demişim bot. Ha, birisi olmadığı için kim? Abi bu çok güçsüz ya. Hadi ben şunu çekelim. Ben şey oldum. Bağıran olduk. Ya bağıran ne ya? Yok arkadaşlar bulduk ama yani nasıl diyeyim? Arkadaşlar şimdi parkur yapacağım. Aa! Şimdi şunu bir daha denemek istiyorum. Buradan şimdi bak. Şimdi bak adam gibi oynayacağım. Adam gibi yapamadım. Adam gibi yapacağım bak. Dur. Alın beni. Arkadaşlar neyse ya. Arkadaşlar evet arkadaşlar. Bir sonraki videodan görüşürüz. Bay bay.